Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Stickman Duel'de oyunun en fazla hasar veren gun silahında arkadaşımla versus atacağız. Sizce kim kazanır?
Hatta tüm ayarlar da e, full.
Full.
Her şey var.
Bakalım kim kazanacak? Nasıl yapmamızı istiyorsunuz? Yorumlara yazın. Arkadaşım ben mi yeneceğim? Yok güzel bir şekilde ezeceğim. Yoksa o beni küçük bir farkla mı yenecek? Yorumlara yazın.
Biliyorsunuz ki önceki videoda gayet iyi bir şekilde Ege'yi ağlatmıştım.
Ee, şimdi ağlatacağım gibi gözüküyor çünkü.
Ben yok ya, sen bence beni ezersin değil mi?
Uh. Alper bir... Sus Allah'ını seviyorsan ya. <laughs> Ya arkadaşlar bu çok iyi oynuyor oyunu.
Ar- arkadaşlar ben berbat oynuyorum o yüzden e,
Ya kesin berbat oynuyor oğlum, oyunun prosuna. Bir sus Allah'ını seviyorsan. Aman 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 aman. Uy.
yani ne alakası var ya? Ben kötü oynuyorum.
E Alper a Hadi kötü oynuyorsun da ben. Hadi sen iyi ol.
Aa arkadaşlar bu arada şeyi unuttuk. Biz önceki turda e, böyle bir tane haritayı da seçmiştik. Bu sefer e, random map oynadık.
Seçmedik. O yüzden bir sonrakinde siz seçin. Oha o gün ne yaptı lan o gün silah? İyiymiş. İyi ki de bunu seçtirmişsin bana. Zorla. Aa!
İyi ki de bunu seçtik. Bir saniye ya, ne alakası var? Sen yendin. Ya benimkisi zıplamıyor.
Benimki zıpladı mı uçuyor ha. Uçuyorum. Öldürdüm.
Oha.
Uy. İlk kez sayı alacağım resmen. Oha ne ara eşitlendik ya.
Ben çok kaçarak oynuyorum ya.
Öldüm mü? Arkadaşlar bir yardım edin lütfen. Her abone Alper'in canından birazcık götürsün.
Ee, gitti bile.
Yo ben kazanamayacağım gibi. Ve gene şu Allah'ın cezası reklamlardan biri sanırım.
Arkadaşlar bu arada bu biz genellikle hep böyle e, bir dakikayı bile aşamayan videolar çektiğimiz için e, çok iyi olmuyor.
Evet arkadaşlar. Oyuna da yeniden girmemiz gerekti. Abone olun. <laughs> Şu oyunun hata vermesi gıcığıma gitti. Evet Alper.
Hatta durun aş Aa.
Biz interneti niye açtık? Kapat Alper internette şu reklamlar gelmesin. Evet başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ikiden olduğu yerden devam ediyoruz.
Yok maalesef tekrardan başlasın.
Evet maalesef olduğu yerden devam ediyoruz ya.
Hep sevgi yüzünden.
Ya Alper suçu bana atma. Uy. Bak böyle yersin kafanı. Evet güzel. Dibine girsem. Ne yaptın sen bana iki dakikada ya? Ya Alper bu çok hasar veriyor. Zaten hasarları fullledin.
Ya sen ya sen fullledin ya.
Olacak iş mi? Alper hasarları fullleyek diye sen demedin mi?
Hayır.
Bütün her şeyi fullleyeli ben dedim de hasarları fulllemeyi sen istedin. Ben normalde hasar sıfır yapacaktım. Birbirimizi suya eriterek öldürecektik. O daha güzel olurdu. Eğer böyle güzel fikirleriniz varsa arkadaşlar yorumlara yazın.
Ee, arkadaşlar ben niye trambolin oluyorum?
<laughs> Sen trombolisin Alper.
Bu, kaçmayacağım, gel. Hadi erkek gibi oynayacağım. Aa, hayır bir şey.
Alper ben erkek gibi oynamadım. <laughs> Erkek gibi oynayayım derken. Dın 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 dın. Bu çok yavaş sıkıyor ama bu bunun. Oo vay babam vay, işimiz var ha senden.
İlk defa sen şu an benden.
Bye bye.
<gasps> Enerji kalkanı.
Bu niye geldi ya? Uh çok güzel oldu. Alper hak ettiğini bir kere buldun.
Ne alakası var ya, benim sıkmıyor ki.
Üf Alper mükemmel yeniliyor ha. Helal olsun. <laughs>
Ya kes.
Kesmiyorum.
Kes.
Ulan kestim bile sen benim kafayı. Oo. Yok eşitlendik, bu dönmez. On olan kazansın. Ha bu benim kendi yaptığım harita.
Ne? Ege sen niye böyle bir harita yaptın? Çok güzelmiş.
<laughs> Ne var sonsuzluk haritası? İmkanı yok, bitmiyor harita. Evet Alper bay bay. Üzgünüm.
Ama mı?
<laughs>
Şıplaşına.
Ama bunu zıplamayı da fullemiştik değil mi?
Zıpladım.
Bu bir zıplıyor var ya.
Oh, benim ben sana az önce siper attım nasıl?
Bay bay. Süper.
Hayır hayır. E, e, bu sefer Ege'nin kazanmasına izin vermem. Önceki turda o kazandı çünkü.
Bay bay Alper'cim.
Ya şunu bir yapsa. Hayır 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 hayır.
Bay didun didun dindun dindun. Alper'e bay bay deyin. Kazanma şansı yok Alper. Nasıl yükseldin sen orada?
Uf, tram. Ha, trambolinim çünkü.
Ya bak trambolin olmanın böyle yanları da var.
Tamam, döndürür, döndürürüz, dö döndürürüz.
Yok sen trambolin değil. Sen başka bir şeysin Alper. Olmuyor ki bu. Evet. Ben ittirmesem ölüyordun.
Ay çok sağ ol.
Ben mi öldüm? Ah iyi bak.
yirmi olan kazanıyordu.
Tamam. Ben on demiştim ama. Acı azıcık bana ya. Abi, abi.
Ya sen benim en sevdiğim arkadaş.
Ela sen de taraftarlık yapmasan. Bu da benim kardeşim arkadaşlar. Hadi merhaba da izleyicilere. Ya da sen deme. Hay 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 hay.
Video kaç dakika oldu acaba?
Alper senin kafa dakikada hala. Ben yenmeyi istiyorum. Olsun. Uf, hasar bile yemedim. Ama sen benden öndesin. Tek sıkıntı o. Sıkıntı ya.
Oyun çok eğlenceli arkadaşlar, öneririm.
<laughs> Tabi yeniliyorsanız kanser.
Böyle siz de arka, özellik özellikle de arkadaşlarınızı ezebilirsiniz.
Tabi yeniliyorsanız kanser kanka. Gıcık edici bir şey.
Ne alakası var ya?
Alper ben kafayı...
Ya şu ilerlemiyor ki.
<laughs> O, oha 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 yuh.
Azıcık daha agresif oynayacağım.
Alper sen agresif oynama o zaman.
Ya bir tane bile hasar veremedim. Gel şuraya.
Ben ben dikkatli olun.
Gel şuraya. Gel şuraya.
Ela'cığım sessiz olur musun?
Açmaya çalışıyorum.
Ya Ela'cığım. Vur işte, vur ya, vur ya, vur ha. Oh.
Arkadaşlar önceki tur Ege'yi ezmiştik biliyorsunuz ki. Bu sefer de.
Ya bu turda ezme bari. Yazık bana. Bak gene aynı skor. on altı dört, on dört. Ki ezeceğimi hissettim.
Ya onu, onu öldürseydim çok iyi olurdu.
Uy. Çok havalı olurdu da üzgün. Oha. Alper bugün silahını bir daha seçmeyeceğim ben.
Ben çok sevdim.
on sekizsin. Bunu sana kazandırmayacağım. Gene on sekize yirmi yenilmek istemiyorum. on dokuz ama on dokuz kaç?
Aa, aa bak bu en kanser olduğum harita. Çok eğlenceliydi oyun.
Evet arkadaşlar, ben gene az önceki turda bir önceki videodaki gibi yenilmiş bulunuyorum. Bay bay. Videoya abone olun.